yedi Temmuz iki bin yirmi iki arkadaşlar. Bal alımına devam. Sıradan bakıyoruz işte. Bir de bu kovanımızı açıp bakalım. Bakalım ne almış. Bunları biraz hafifletmemiz lazım. Tamamen herhalde.
Aslında devam ediyor sezon yani, değil mi?
Tabii tabii sezon devam ediyor.
Evet.
Maşallah maşallah. Ah.
Sırlamış, içten sırlamış gibi gözüküyor.
Şuradan şöyle geçelim.
Ve çok da güzel. Hiç birbirine yapıştırma yapmamış. Bak deminki birbirine yapışık bağlıyordu. Bu bağlamıyor. Alt tarafından da bağlamadıysa yani demek ki daha güzel e, bal sırlaması daha güzel.
Ha.
Bazısı çok
Ama hiç değirmeden çıkartma istiyor.
çalışıyor. Bazısı çok temiz çalışıyor.
Al.
Tamam.
Ver.
Bal abla. Oraya silkeme. Bir sıradan
Hı.
başlayalım. Altını da şey yapmamış bu. Birleştirmemiş.
Al Nurullah biraz da sen git.
Karakovan.
Biraz bir şey yap, şöyle çekeyim de.
Tamamen karakovan bir bal. Şurada hafif kalmış.
Bakalım.
Bunu sırlansın. Bırakabilirim en sona.
Her yer.
Bak
Tabii
Evet, öbür
şurada.
o kalsın.
Görebilir miyim?
tam çevirin bir. Öbür taraf.
Ay maşallah maşallah.
Bura tamam.
Orası.
Ya bu bırakılacak bir şey değil ama.
Ben
Sırlasın.
Ya sırlasın. Şu şunun yan kenarı da öyle.
nazar değer ya.
Şu tarafa doğru bakalım. Biraz kovanı rahatlatalım. Bu karakovan tamamen bitmişse alacağım.
Maşallah maşallah.
Tamamen kapatmış. Buyur.
Bir çekelim şöyle. Şey silkele de. Yavaş silkele canım. Hı.
Arımızın bal verimi yüksek.
Çeviriniz.
iki kilodan fazla.
Oh maşallah maşallah.
Hemen yetişemiyor.
Ay yetişemeyeceğiz.
Sen onu al. Ben arkadan şey yap.
Evet sen geç anne. Şu ön taraftan alsın da o. Şey burada mı kaldı?
Ver. Ver fırçamı benim. O fırçanın içi bal bulaşığı olmuyor zaten. Yıkandı mı da olmaz. Bir üç dört tane fırça var. Bir getirmiyorum.
Yeşil fırça vardı geçen hafta.
Bak bal bulaşıyor. Bu sürtülmez yani arıya.
Bu taraftan mı alsan? Alabilirsin. Gerçi yığılıyor da.
Bunu bir araya sığıyordum. Ben de sığamadım yani. Şuna girip de oraya sürtmem lazım.
He.
Şu araya da giremem.
Evet.
O fırçalar bal bulaşığı olmuş.
Peki ben yıkayayım onu.
Bu da yine
Hah, şöyle yapayım abi.
ama çekeyim yani, göstereyim.
Haydi.
Evet.
Ver.
Şuraya gelsen arının önünü mü kapatmış oluyor? Buradan alsan.
Arının önünü kapatacağım. Çok yoğun arı var. Gerek yok ya. Böyle iyi.
E tamam.
Bu tamamen yandaki
Kıpkırmızı. Karakolu kuş.
Nurullah gelsene Nurullah.
karakovanın izi var.
Gel kardeşim buradan al.
Hah.
Şuradan al sen dur.
Bak bu da karakovan, ikinci karakovan, üçüncü
Şuradan önünden al.
Hadi Nurullah.
karakovan.
Tamam. Nasıl olmuş?
Al. Böyle çek.
Fırçala.
Heh.
Çok güzel sapsarı.
Yan.
Çok, çok güzel bir
Tamam
Afiyet olsun.
tabir. Çok güzel.
fırçala.
Altın sarısı.
Nasip olanı kime gidecekse.
Ya arı çıta düştü işte. Arının e, yaptığı bir hareket yok.
Bir çevir bakayım.
Al.
Hı. Arının sakinliği tabii gözle görülür şekilde.
Hadi.
Bu arada ızgara da yok. Değil mi?
Bunu kaldıracağım. Şurada az bir yeri kalmış.
He.
Bırakacağım bunu. Bir on gün sonra falan alacağım bundan.
Aslında
Bir de bu kadar arı nereye sığacak? Şu altı bakmak istiyorum. Altta biraz yavru olabilir.
Şurada olmamış mı?
Şuraya, şu taşın üstüne koyalım.
Acı olmamış mı?
Olmuş, çok az bir yeri kalmış. Üstüne bir bez örtelim. Güneş vurmasın.
Tamam.
Şu bezini örteyim
Biz öde örteriz geçer.
ben.
La oğlum senin körük körük neye yanıyorsun abi?
Üçten yapar. O onda. Ha, bunu buraya almayacağız.
hı.
Burada çünkü yavrular var. Daha hasat zamanı gelmemiş. Bak şurada. Hmm, bak gözüküyor. Şu kenarlar
En azından bir tanesinde bir bakalım ne durumu. Şu kenardaki yapıştırmadıysa eğer.
yok, yapıştırmamış ama ha o kenarları alabiliriz ya. Bu kenarlar doldurmuştur.
Şu çizilmesin şurada.
Ben nasıl şey yapayım?
Al yak da giy.
Üçten yapıyor çünkü bunu daha bilmiyorlar. Sıfır hata. Alalım gitsin.
Aslında bu da olmuş ya.
Ya o oldu. Şu aradaki ortadakiler.
Ha. Kıpkırmızı bal isteyenlere hazır.
Şöyle.
Şu tamamen bitmiş.
Afiyet olsun.
Yok şurada kalmış. Sırlayacak. Tamamen çok güzel. Değişik. Şurada yavrular var.
Daha.
Bırakıyorum işte. Şurada bakmak ismail. Yani bak şu.
Ha, şurada birkaç tane yavru var aslında.
Yani birkaç tane.
Öbür tarafa da tamamen bitmiş aslında.
Yok, tamamen bitirmiş. Yani o yavrular çıktığında hasat edilecek. Bunlar bizim için değerli. Şu alınabilir. Belki. Bir bakayım.
Maşallah maşallah.
Sıfır hata dedik.
Kırmızı. Sarısını çek.
Şu alınabilir.
Yani bu bu verimin olmasına neye bağlıyorsunuz yani şimdi siz bunu?
Cinsle alakalı.
Tamamen arının yaptığı. Bu da kırmızı. Daha önce yaptığı bir şey.
Al Nurullah.
Yani burada başka arı olsa böyle verim alınıyor mu?
Alamaz. Bu, bu arılıklarda daha önce o çalıştık. Yani elli aradan yani on çıta bal alamıyoruz.
Ay bu da daha çok kırmızıymış düşmüş.
Evet.
Bak.
Şurada da çıkacak. Bak tamamen erkek yavru. Erkek yavrular doğuyor orada. Bizim istediğimiz de bu zaten. Erkek yavrunun sezonun sonuna kadar devam etmesi.
Yani işte bu da aslında şöyle, ananın sadece erkek yavru gözlerine ihtiyacı olması sebebiyle erkek yavru bıraktı. Geri kalanının normal çıtalarda
Evet.
Ben çırparım.
Hah.
düzenini sağlamak amacıyla aşağıya çekildiğini görüyoruz yani.
Şurada var kapalı.
Yani normalde işçi arıları bırakmamış ama erkek arı bırakmış.
Erkek yavru. Şu tamamen bitirmiş. Hı.
Yani bu dikkat çekiyor. Yani burada ananın çalışma düzeniyle de ilgili bir şey.
Hı. Zaten yavruyu kesmiş burada. Şu anayı indirmişler aşağıya. Şu da bitirmiş. Anayı indirmişler aşağıya.
He. Normalde mesela buralarında yavru dolduruyor. O yüzden de e, verim düşüyor aslında, bal verimi.
Allah çizmiş, çiziyor mu?
Bak hadi bak.
Al şunu al, tamam al.
Bir dakika bekleyin. Bir kapı getir.
Şunu koyalım dur. Ha, boşta nerede?
Orada tabii şey de oldu. Yer kalmadı. O kadar bal e,
Deminki arıyı Gazete kağıdını sen
olunca tabii maşallah, barakallah, aslında bunların da bittiğini görüyoruz. Burada kraliçe arı normalde işte kraliçe arı yukarıya yavru yapmasın, araya ızgara koyalım diye bir düşünce oluşabiliyor. Ancak bu arılarda buna da ihtiyaç olmadığını gördük. Çünkü kraliçe vakti zamanı geldiği zaman kendisini aşağıya çekiyor. Üst tarafta sadece bal gözleri kalıyor. Bazı erkek arılarda gördüğümüz, erkek arı çıtalarında, yani karakovan çıtalarında gördüğümüz şekilde de sadece oralarda yavru bırakmış. Onların da sezon sonuna kadar e, tekrardan bal doldurup sırlayacak şekilde yaptığını gördük. En son yavruları çıktığı zaman oralarda da tekrar larva atmayacak ve zaten atmamış bir kısmını.
Hı.
Sadece e,
Şimdi şuradan tekrar bunları şeyine, ha şunu alacağız. Bu bitmiş. Al. Şurada şurada kalmış ya. Sırlasın bunları ya.
Sırlasın onlar, hiç alma.
he, geri kalanı aslında dolmuş.
Şu tarafı kapatmış. Şöyle koyayım ben.
Bundan sonra kapatacaksınız herhalde. Video zaten uzadı.
Tamam, bundan sonra şuradakileri koyacağım buraya. Bu kapanacak.
He, aradaki biraz önce üst kattaki fazlalıklar.
Herkese bol ve bereketli sezonlar dilerim. Yalnız bunu sezon tamam diliyoruz da yani bu arı olmazsa bu balı alamazdık biz.
He. He.
Tamamen buna bağlı.
Çünkü oğul verir, oğula gider. Bunlar boşalır. Burada oğul verenler de oldu. Tamamen hepsi böyle. Bölmelerimiz var. Yani böyle e, tamamen arıyla ilgili bir şey bu arkadaşlar. Kesinlikle orada hiç şüpheniz olmasın sizin. Yani hem bu şekilde rahat çalışmak hem bu şekilde ürün almak istiyorsa arkadaşımızın yani mutlaka buna geçmesi gerekir.
Yani eğer ben şöyle e, anlıyorum. Ben şunu arıyorum. Eğer ki böyle bir sakinlik yoksa arında, böyle bir, bir sırlaman yoksa, yani biz bunu millet hani kıskandıralım, gösterelim de işte bir marifet yaptık, biz yaptık, süperini bulduk değil.
Hı. Kesinlikle. Ya bilgi amaçlı. Kesinlikle. Kesinlikle.
Herkes buna ulaşsın. Yani bunu yapamıyorsanız, eğer böyle değilse ya siz de e, kraliçeyi değiştirmenin gerektiğini, yani ana arıyı değiştirmenin gerektiğini vurgulamak amacıyla bunları zaten yayınlıyoruz.
Şuraya boş çıkabilirim.
Yani sen gel e, kraliçeni değiştir, senin de olsun diyoruz yani.
Evet.
Aslında ya, amacın özü
Aynen öyle. Aynen öyle. Böyle bir şeyin olmamaz diye bir şey yok. Kesinlikle buna şeker falan ilavesi hiçbir şey yapılmamış Nisan ayından sonra. Yani biz e, kesinlikle bu Mayıs, Haziran, Temmuz üç aydır bu Allah ne verdiyse bu doğadan gelen ballarımız. Şunu da yedek olarak koyuyoruz. Buna kabartma gibi bir pozisyon olursa şey yapacağız.
oraya geçsin.
Hı, geçmesini de istemiyoruz aslında. Ama yedek olarak dursun bir tane.
Peki.
Kolay gelsin arkadaşlar.